İmam Cafer-i Sadık'a atfedilen bir söz var. E, kork o mahkemeden ki hakimin kendisi şahittir diyor. Bundan sonraki sürecin adı geçen yerle alakalı doğru yönetilebilmesi adına daha hassas davranılması gerektiği kanaatindeyim. iki bin yirmi iki yılı yirmi beş kaçak yapı, iki bin yirmi üç yılı yirmi bir kaçak yapı, iki bin yirmi dört yılı beş kaçak yapı, iki bin yirmi beş yılı on sekiz kaçak yapı var adı geçen yerde. Bunun dikkat çekici taraflarından biri son imar affı iki bin on yedi yılında yapılmış. iki bin on yedi yılında bu barıştan faydalanan yüz civarında insan var. Son beş yılda oradaki kaçak yapı sayısı daha önce iki bin on yedi affından istifade edenlerin iki katına ulaşmış. iki bin yirmi beş Aralık ayı, yani geçen ay altı kaçak yapı var. Aynı yerde tespit edilen. Yani bunun önüne geçilmediği takdirde alınacak kararların bu anlamda da bir karşılığı olmadığı düşüncesindeyim. Şimdi baktım ben iki milyon lira bir yere ceza kesmişsiniz belediye olarak. Gerçi o yer yerinde duruyor ama konunun muhatabı olan şu anda ben ismini kendisinden izin almadığım için bu gündem maddesinin benzeri şekilde muhatap olan meclis üyesi var içimizde. yedi yüz bin lira para ödediğini biliyorum ve yerini de kendi kendine yıktığını biliyorum. Yani tablonun bundan sonraki sürecinin devam ettirilebilmesinde adalet mefhumunun birilerinin hem cezayı ödemeyi hem de kendi kendine yıkmayı kabul ettiği bir tabloda bu yerle alakalı planlamalarımızı yaparken de aynı hassasiyeti gündeme almamız gerekiyor. Bir hususu da ifade etmiş olayım. Biliyorsunuz bundan altı ay kadar önce köylerdeki imar planlarının çalışılmasıyla alakalı herhalde altıncı aydaydı bir gündem teklifi vermiştik. Ama oradan daha önemli olduğunu düşündüğüm şu anda İnegöl içerisindeki bu konuların daha çabuk çözülmesi, insanların kendilerine ait yerleri bilmesi, efendime söyleyeyim kaçak yapılarla alakalı mücadelenin daha rahat yürütülmesine de imkan sağlayacaktır diye düşünüyorum.